İnceleyeceğiz. Hemen satın al diyorum ben. Satınımı aldım arkadaşlar. Evet. Teşekkür ederiz dedi. Bana artık bir sürüşe versin. Sürelim artık Şahin'imizi. Bakalım nasıl. Gerçekten çok iyi yapmışlar arkadaşlar. Facebook üzerinden belirtmiştim zaten. Yorumlar kısmına yazmamışlar ama bana mesaj olarak arkadaşımızın birisi Şahin modunu çek demiş. Ben de Şahin modunu çekeceğim. Altta linki de bulabilirsiniz arkadaşlar. O linkten indirip siz de yapabilirsiniz. Bir kötü bir tarafı varsa aynalar çalışmıyor arkadaşlar. O yönden kötü olmuş ama gerçekten bayağı iyi. Bir de ses efekti de kötü. Onu da söyleyeyim yani. Tam Şahin'e benzetememişler, yapamamışlar. Neyse. Şahin'imize bak. Hem de biraz daha basık. Evet, şu anda Şahin'deyiz. Şahin'deyiz arkadaşlar şu anda ya. Şahin'deyiz. Araca bak araca. Süper ama. Kırdın kırdın. Süper. Araç nasıl ama arkadaşlar? Süper değil mi ya? Dur dur dur. Hızlı gidince şey oluyor lan. Kontrolünü kaybediyor insan ya. Evet. Bu arada şurayı ben bir yapılandırıvereyim. Evet. Bu benim aracım arkadaşlar. Yola devam ediyoruz. Buradan nereye gideceğiz? Ona bir bakayım ben hemen. Nereye gideceğiz? Bakayım bir. Heh, buradan arkadaşlar Reims'e gideriz biz. Süper değil mi lan? Süper de. Süper değil mi arkadaşlar ya? Bas bakayım. Oha, kontrolleri çok zor. Evet arkadaşlar, kontrolleri çok zor. Şahin modunun indirebilirsiniz siz yine de. Bas bas bas. Kaç basıyormuş? 92-91 civarı. Yine tır gibi basıyor ama kornamız da iyi. Şu aradan geçirmeyiz Şahin'i. Yine vurduk Şahin'i, kırdık ya. Bas bas acı. Süper değil mi ama arkadaşlar araç? Az test edelim.
İndirip kurabilirsiniz. Süper bir mod. Benim çok hoşuma gitti. Bir tek aynalar iş görmüyor. Dıştan da böyle de. Şimdi arkadaşlar tekerleğe gelince niye böyle duruyor onu söyleyeceğim. Bunları standarta alın siz arkadaşlar. Standartta olması gerekiyor bunlar. Standarta alındığınızda düzgün olacaktır. <clears throat> Onu da buradan söyleyeyim. Ben biraz mod kastırdığı için ben alamıyorum standarta. Siz alın. Araç bu şekilde, iç şöyle. Bas bakayım. Hadi bakalım. Ama araç nasıl arkadaşlar? Süper değil mi ya? Dur, vurduk, kırdım, kırdım. Şahin çok güzel. Yanlar mı diye düşünüyorum. Sanmam yanlamaz diye. Ama ilerideki kavşakta ya da yok kanka, yok. Yok yok. Yanlamaz. Euro Truck Simulator 2'deyiz. Dıştan görünüşü de böyle. Et be et. Ha, el freni çekikmiş. <laughs> Süper ama araç ya. Uhu, bastır gaza. Yük de alabiliyoruz galiba da nereye takacağız ben onu merak ediyorum. Bas gaza, bas gaza, bas. Şahin moduyla karşınızdayız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bayağı güzel bir araç. Normal, süper. Bas gaza kanka. Süper bir mod değilim ama arkadaşlar ya. Şuna bir baksanıza, Şahin modu var altımızda Euro Truck Simulator 2'de. Evet, ben BMW modunda ümitliydim aslında arkadaşlar da BMW modu çalıştırmadı bir nebze. Neyse, sağlık olsun, başka modlar da gelecek tabii ki de sizin beğeninizle beraber. Bu arada arkadaşlar seri olarak Euro Truck Simulator 2 seri olarak çekeceğim ama bu şeyimle değil. Bunda değil yani. Şahin modunu yaptım. İşte bu serverde değil, başka bir yerde çekeceğim. Param da az olacak çünkü Şahin modunu almak için birkaç şeyler yaptığımızı söylenebilir. Ama araç süper arkadaşlar yani. Yıkıyor ortalığı. <clears throat> Bir tek sesi kötü. Aynaları kötü. O yönden kötü. Tekerleklerde de öyle. Ama neyse işe yarıyor. <clears throat> Bir de sinyal verdiğinizi göremiyorsunuz. 4 vitesmiş arkadaşlar. Bunu da buradan söyleyelim. Bence süper ya. <clears throat> Ne diyorsunuz arkadaşlar? Gideri var değil mi? Bayağı iyi kaplamalar olsun. <clears throat> Bir yerde okuduğuma göre bunun ikinci şeyde gelecekmiş, daha günceli. O geldiğinde onu da çekerim. Merak etmeyin arkadaşlar. Şu anda araç çıkıyor ortalığı. Bir kötü tarafı adamın içi görünmüyor ve kesinlikle aracımız basıktır arkadaşlar. <clears throat> Bana soracak olursanız pek Şahin'i sevmem ama yine de gideri var yani aracın. Bayağı da iyiyiz yani şu anda. Süper bir mod arkadaşlar. Şuna baksanıza, çok gerçekçi olmuş ya neredeyse. Şöyle de bir baktırayım ben size, dur. Şöyle de bir bakalım arkadaşlar. Aracımızı görüyorsunuz. Süper, tekerlekleri dışarıya fırlamış bir şekilde ama olsun. <clears throat> Gideri var. Pati çektiriyorum aracı. <laughs> Şahin'le kazamızı yaptık lan. Bas bas. Lan yavaş gel yavaş. Emmim yavaş. Bir tek arkadaşlar dönüşler biraz sıkıntılı. Araç dönmüyor. O yüzden pek hızlı gitmeyin yani. Yavaş gidin, zaten de öyledir. Baksanıza yavaş daha iyi. Biz neyse bastıralım. Fazla uzamasın bu videomuz arkadaşlar. Bayağı iyi ama. Fark ettiyseniz süper bir mod. Şahin aracına hastaysanız arkadaşlar indirip oynayın arkadaşlar. Bana göre süper bir mod yani, gideri var. Düdük de var. Peki bunu ben nereden satın aldım? Mercedes galerisinden satın aldım arkadaşlar. Bu 12. seviyemi ne istiyor? Bunu da buradan belirteyim. Ama süper. Dediğim gibi lastikleri standarta getireceksiniz. Hiçbir şey kalmaz aracının. Güzel olacaktır. Kusura bakmayın arkadaşlar. Çayı fazla kaçırmışız bugün. Böyle ve pek fazla hasar almıyor desem de biraz hasar alıyormuş. Güzel araç. Nereye çarptım lan? Süper bir araç arkadaşlar. Benim hoşuma gitti yani. Gideri var. Evet arkadaşlar. Böyle Euro Truck Simulator'de mod tanıtımı videosu gelmesini istiyorsanız beğenmeyi <coughs> dur oğlum bir dakika, pardon arkadaşlar. Beğenmeyi Kanalıma abone olmayı, Facebook üzerinden paylaşmayı unutmayınız. Dediğim gibi aşağıda bunun linkini kesinlikle veririm. Ya da bir sıkıntı olursa vermeyebilirim. Onun için kusura bakmayın ama vermeye çalışacağım. Veririm arkadaşlar. İndirin, kurun, oynayın dilediğiniz kadar. Neyse arkadaşlar, bakayım bir. Neredeyiz? Bakmak istemiyordum. Biraz sıkıntı. Hadi. Açacak mısın? Evet. Dücana doğru yol almışız zaten arkadaşlar. <clears throat> Beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı demiştim zaten arkadaşlar. İkinciye dememe gerek yok. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere.